Bugün güzel bir gün arkadaşlar. Çünkü yarın taşınıyoruz. Dur, dur. Ayrıca bu atlet değil bak. Bu atlet değil. Bu askılı bak. Bu atlet değil bu. Yazı ters mi görünüyor acaba size? Evdeyim oğlum. Askılı da olurum ne olacak? Evet. Şu an buraya bakıyorum. Aslında kamera burada ama kameraya bakmaya utanıyorum birazcık. Yarın taşınıyoruz. Yarın video gelemeyebilir çünkü yarın taşınıyoruz. Neden gelemeyebilir? Çünkü bayağı eşya var. Taşıyacaklar falan. Hatta bilmiyorum ya. Yani akşam zar zor video gelir. Bilmiyorum kaçta kaç. Aa, belki 7 6'da falan video gelebilir. 6'da girin YouTube'a. YouTube'a 6'da girin. Ayrıca canlı yayınlarda başlayacak arkadaşlar. Kabloya baktım da. Canlı yayınlarda başlayacak. Ne zaman başlayacağını size haber vereceğim. Arkadaşlarımla Minecraft çekeceğiz. Ya da herhangi bir oyun. Bilmiyorum. Spider-Man'de çekebiliriz. Spider-Man'e başladık ama yarın taşınıyoruz. Yarın taşınıyoruz. Budur be. Ayrıca yeni bir vlog vlogu yapacağım. Taşınıyoruz ya. Onun için ev vlogu yapacağım yani. La. Vlog, yeni ev vlogu diyeceğim böyle üstüne. YouTube'a girersiniz. 2 gün sonra. Yok, 3 gün sonra girin. 3 gün sonra. Evet. 3 gün sonra. Tamam. 3 gün sonra girersiniz YouTube'a artık. Evet, dediğim gibi canlı yayınlara ben size haber vereceğim arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olacak. Çünkü çok heyecanlıyım. Evi falan toparlayacağım. Gerçi ben toparlamayacağım. Odamı toparlayayım azıcık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.